Evet Serdar Usta.
Evet abi.
Bugünkü menüde ne var abi?
Abi bugünkü menüde dana kıyma.
Evet.
Yani bir yüz gram.
Evet.
Kırmızı soğan kuru.
Evet.
Önce kıymayı e, yine bizim meşhur odun sobamızda.
Odun meşe olursa daha iyi olur mu?
Odun meşe olursa daha güzel olur.
Meşe odununun lezzeti farklıdır.
Evet. Kavuruyoruz abi şöyle.
Evet abi.
Soğanla kıyma. Önce kıymayı kavuruyoruz. Kıyma suyunu salıp çekince soğanı veriyoruz. Biraz tereyağı verdik.
Peki soğanı yağladın mı?
Tabii. Sonrasında bir köy yumurtası vereceğiz.
Kaçan tavuk yumurtası.
Evet. Bu şekilde. Bu e, güzel bir bizim şantiye yemeklerinde sık karıştırmak gerekiyor. Şu anda soba çok hararetli olduğu için bu şekilde.
Kısabiliriz sobayı.
Allah olmayanlara da versin.
Ha bunları
Bunları da göster bir abi.
biber bilmem ne.
Bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir lezzettir. Evet.
Tuzu ne zaman katacağız usta?
Şimdi tuzunu katabiliriz.
He?
Şimdi katabiliriz.
Karabiber koyacağız mı buna?
Karabiber sonra. En son.
Kırmızı biber.
Pul biber, karabiber ondan sonra.
Pul biber. En son mu?
Abi şimdi katarsak yanar. Sonra tuzunu verdik. Arkadaşlar. Şöyle. Biraz daha şöyle harsız olsa daha iyi olacak.
Yani soğanı biraz daha küçük doğramak lazım bence.
Yok.
Öyle mi? Değil mi?
Bundan daha küçük olursa tadı çıkmaz. Bunun özelliği biraz soğan dişe gelmesi lazım. Anladın mı? Şimdi pul biberini verebiliriz. Abi. Şu şekilde.
Yumurtayı göz mü yapalım?
Çok pişmesin, ekmek banacak şekilde olsun.
Tamam. Bu bence kavruldu Gökhan abi, ne dersin?
Bence de. Yumurtayı verebiliriz şimdi.
Evet, şimdi şöyle yumurtalara göz açıyorum. Yumurtanın tabanı değsin abi. Bu şekilde.
Karabiber mi?
Evet.
Yanına önerimiz neydi?
Ezine peyniri, zeytin. Bu şekilde.
Ve çay.
Evet. Besleyici bir kahvaltıdır. Hem soğan da antioksidan da abi.
Tabii canım. Bunun kapak olması lazım bence.
Kapak olsa daha iyi olurdu.
Üstten aşağı buharı da pişirir onu.
Tabii.
Sobanın üstünden alınca kapatıp bir buçuk dakika bekledim mi?
Düşük bir kısık ateşte.
Kapağımız yok mu Adil Usta?
Var.
Ver hadi.
Ver Adil.
Ama altı
Alacaksın ama sobadan alacağız.
dinlenmesi lazım, evet.
Şimdi onu aldım mı sobadan ama onu olacak mı o kapak?
Olur olur olur.
Aa, oldu iyi.
Aa ne güzelmiş.
Ver bezi.
Kendi kapağı.
Kendi kapağı değil o. Ver bezi alalım şimdi onu.
Tamam.
Bir, bize bu saatten sonra gerek yok.
Al hadi onu.
Kavuç bir güzel
Aha.
Ne o?
tava kaldırmak şöyle bir şekil
Eline dikkat et, boruya değdirme.
Allah Allah.
aparatı bu Kobex konteyner'de bulunur.
Hadi bakalım. <laughs>
<laughs>
Kaldırın mı yoksa?
Kaldır bakalım.
Al al hadi al.
Getir bakalım.
Biraz dinlensin, hemen açmayın.
Evet.
Evet.
Hadi sen hazırla. Kaliko.
Bugün nasiplisi henüz gelmedi ama bir nasipli bekliyoruz. Serdar Usta.
Evet.
Bir nasipli birini bekliyoruz. Hadi bakalım. Afiyet olsun.